Bi Dene Bence'den köz patlıcanlı karnıyarık tarifi. Közledikten sonra kabuklarını soyduğumuz patlıcanları yağladığımız fırın tepsisine alıyoruz. İç harcı için tavaya 2 yemek kaşığı tereyağı ve biraz sıvı yağı alıp eritiyoruz. Eriyen yağa 300 gram kadar kıymayı alıp rengi dönene kadar kavuruyoruz. Yemeklik doğranmış bir büyük soğan ve ince ince doğranmış 2 adet yeşil biberi ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. 1 yemek kaşığı salça ilave edip biraz daha kavuruyoruz. Damak zevkine göre tuzunu, baharat olarak pul biber ve karabiberini ayarlıyoruz ve karıştırıp ocağı kapatıyoruz.
Son olarak ince ince doğranmış maydanoz ve ezilmiş bir diş sarımsak ekleyip karıştırıyoruz ve iç harcımız hazır. Tepsiye aldığımız patlıcanları dikey olarak orta kısımlarından bıçak yardımıyla keserek açıyoruz. İç harcımızı kayık şekline getirdiğimiz patlıcanlara dolduruyoruz. Üzerine soyup dilimlemiş olduğumuz domatesleri yerleştiriyoruz. Yarım yemek kaşığı domates salçasını sulandırıp karnıyarıkların üzerine döküyoruz.
Hazırlamış olduğumuz karnıyarıkları önceden ısıtılmış 180 ila 200 derece fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Patlıcanlar közlenmiş olduğundan zaten yumuşak olacağı için yağda kızartılanlar kadar uzun sürede pişmesine gerek kalmayacak. Çok lezzetli ve aynı zamanda fazla yağ çekmediği için daha sağlıklı bir öğün olacaktır. Pişirmiş olduğumuz karnıyarıklar servise hazır. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız kanalımıza abone olduktan sonra bildirimleri açmak çok kolay ve ücretsiz. Deneyeceklere afiyet olsun. Bir dene bence.